Oyun Sayısal kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Simple Magic kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu birinci, bu dördüncü bölüm, birinci bölümden çıktı. Bunlar böyle büyümüyor. Tahmin edebildiğiniz üzere ya da siz anladınız, ben biraz geç anladım. Ama şöyle bir şey yapacağız. Ha, ondan önce arkadaşlar maden yaptım. Bir güzel madenler kazdım şunları. Şundan altı tane çıktı. Bir tanesini açtım, gold coin çıktı. Diğerlerini açacağız. Coin çıkıyor galiba sadece. Sen ciddi olamazsın. Ne güzel şeyler çıktı böyle. Splash Potion of Healing. Güzel. Bunları buraya at. Bunlar bu iyi yani. Hiç sıkıntı yok. Şimdi gece oldu. Şimdi arkadaşlar bunlar hani biz e, büyüdüğümüz zaman uzun olanları kıramıyorduk ya, ben şey zannetmiştim. E, bozuk zannetmiştim. Hani uzunlar otomatik alamıyoruz zannetmiştim. Ama öyle değilmiş. Meğersem makasla alınıyormuş. Onun için hemen size e, sarıyla göstereceğim. Bu arada bir tane sarı çıkarttım. Hazırladım bu arada. Day Bloom yapacağız üç tane. Üçer tane bunu hazırladım. Bundan da şimdi altı tane hazırlayacağız. Ama bunun tanesinden dört tane çıkıyor. Yani şu an iki tane çıkıyor. Ama eğer biz böyle şöyle bir şey yaparsak. Bu arada ben ölüyorum. Odunlarım nereye gitmiş? Odun kastım bak. Kastım biraz bir şeyler. Her şeyi aldım değil mi ben? Aynen. Şimdi bunu alıyoruz. Bunun üstüne bunu büyüttüğümüz zaman ve bunu makasla alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tall. Bundan dört tane çıkıyor. Eğer bunu alıp dördünü ekip her seferde dört tane çıkıyor arkadaşlar. Tek de büyüyor bu arada. Tekrar yaparsak bu arada hop dört tane. Mükemmel. Böyle böyle büyütmeye çalışacağız ama şöyle bir sıkıntı olur tabii ki burada da hani kemik tozu sıkıntısı olur. Kemik tozunun bu arada çoğunu bir tanecik e, şey bulabilmek için e, adını siz söyleyin yani dilime dönmedi. Sarı şunun işte, aha bunu bulmak için uğraştık. Hepsini yani gitti. Bu arada hem e, Witcher'de, Witcher'de pek emin değilim ama Tom Thaumcraft'ta, Botania'da biraz ilerleyebileceğiz. Bayağı bir şeyler topladım çünkü. üç tane Daybloom yapacağız arkadaşlar. Hemen nasıl yapıldığını göstermiştik zaten. Yemekler burada dursun da. Ha bu arada tahminim sonra onu anlatacağız. O, o mükemmel bir şey. Şimdi kovam nerede lan benim? Ha, kovamın bir tanesini alıyorum. üç tane de seed alacağım. Seedlerim de burada. Maalesef bunu otomatikleştirme yok diğer modlar gibi. Diğer modlarda olduğu gibi. Böyle kalacak. Şimdi suyumuzu koyduk.
Bir tane orange petal, bir tane light blue petal, iki tane sarı petal ve bir tane e, seed. Böyle şimdi bunun hepsini yapacağız. Lan bire nasıl bastım ben? Tak. Ve son olarak bir tane daha. Kardeşim vur. Çok güzel. Üç tane yaptık. Görevde bizden bunu istiyor zaten. Pick one diyor. Hangisini seçsek? Yani Fertilizer seçelim. Şu an bizim için en mantıklı olanı o. Ve bize üç tane de Nightshade verdi. Bu çok güzel. Bu çok güzel bir şey. Ee, ve hemen bir geri gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir sürü görevler açıldı. Burada Mana Consumption diyor. Mana Steel Nugget, Mana Diamond diyor. İlerlememiz için hani. Burada da ne var yine? Flower Obedience, Manaster. Bunlar galiba zor şeyler. Ee, ama bizde bir tane Mana Consumption var. Mana Consumption yapacağız. Bir tane Diamond'ımızı oraya harcayacağız. Ee, nasıl yapacağız arkadaşlar? Şuraları hemen bir açalım da. Ama bunu hoşlanmadığım bir şey var. Hani modları nasıl kullanacağını göstermiyor. Ben Allah'tan az da olsa biliyorum biraz modu nasıl kullanacağımı da. Ondan çözmem sıkıntı olmayacak. Sıkıntı olmaz yani. Bu bu arada arkadaşlar Day Bloom Nightshade. İsminden de anlaşılabileceği üzere bu gündüzleri güneş enerjisinden mana üretiyor. Bu da geceleri üretiyor. Ee, biz hepsini koyacağız ama bizim şu an bir acelemiz yok. Şimdi Mana Spreader alıyoruz, Mana Pool alıyoruz ve The Wand of the Forest'ımızı alıyoruz. Başka bir şeye gerekli mi? Hayır. Şimdi şöyle bir yere kursa girelim. İki bir tane daha yaptım. Görmüşsünüz. Bu kolay zaten. Ee, şimdi bunun arkasını dizeceğimiz için Mana Spreader'ı e, şöyle bir yerleştirdik arkadaşlar. Bu bunun önüne, tam önüne istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben hemen şuraya koyacağım. Ee, bu buna şimdi mana atacak ama nasıl? Arkasına Daybloom yerleştireceğiz arkadaşlar. Ve bu da buna gittiğini gösteriyor. Aynı zamanda buna sağ tıkladıktan sonra buna tıklarsanız kıralım. Heh, eğilerek direkt buna gönderiyor. Yani önünde herhangi bir şey olursa gönderiyor ama buna da direkt gönderiyor. Şimdi altı tanesini diktik. Ve bunu açtığımız zaman bu doluyor. Bunun yalnız şeyi çok arkadaşlar. E, deposu çok bu. Bayağı dolan hızlı. Lan ben konuşamıyorum artık. Neden? Bayağı içine mana alan bir şey arkadaşlar. Çok mana alır. Light level dört diyor. Buraya bir e, şey bir çaksak iyi olur. Tak. Şöyle bir. Şimdi aynı zamanda şu Night Shade'leri de şöyle hemen İki, bak gördüğünüz gibi mana attı. Aynen. Manayı toparladı ve attı. Güzel. İçinde gördüğünüz gibi az bir şey mana var. Şimdi bu böyle dolacak. Ee, bu orada mana yokarken mana consumption işte mana steel ingot ve mana diamond diyor. Şöyle hemen basit yapılışı hemen şöyle göstereyim size. Mana steel ingot nasıl yapılıyor? Bu değil. Gördüğünüz gibi çok az bir dolum olacak ve içine iron ingot attığımız zaman otomatik mana steel verecek bize. Ve mana diamond da aynı şekilde ama biraz daha fazla olacak şekilde mana olduktan sonra içine attıracağız ve bize mana diamond verecek. O yüzden bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Hani bunu yapacağımız bir şey yok. Eğer illa yapacak olursak şöyle bir şey yapabiliriz. Botania Thaumcraft Support diyor. Buna tıkladığımız zaman Birchwood Planks diyor. Acacia. Selectors. Tamam. Tamam, otomatik yaptı bunu. Ne yaptı hiçbir fikrim yok. Niye böyle bir şey yaptı? Buradaki şey neydi ama? Onun ismi lazım bana. Onun e, özelliğini hemen söyleyeyim arkadaşlar size. O şey. İçine herhangi bir yakacak madde atıyorsunuz ve otomatik olarak o yakıyor. Thaumcraft dedi. Thaumcraft'a bir gelelim. Ee, bunu yapmıştık zaten. Capped Wood Vent'i. E, Tom Nikon işte bu. Neyse adı onu yapacaktık. Şimdi Thaumonomicon Umonacon yaz. Şimdi bu değilmiş lan, buymuş. Ben de diyorum. E şimdi peki ne olacak şimdi? Aldığımız şeyde mi vardı? Bu G, bunu geç. Farklı tutorial. Abi yürü git. Büyük ihtimalle arkada bir şey açtı. Aynen, çok kötü. Nefret ettim senden. Kitap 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 başka kitap var mı? Yani eğer böyle bir şey olursa tamamen benim yetersiz bilgimle bir şeyler yapmak zorunda kalacağız ve bu yüzden durum çok kötü bir hale dönecek. Şunu inşallah gözükmemiştir ekranda. Onu kapattım hemen. Yani bununla ne yapılabildiğini gösteriyor.
Anlamadığım bir şekilde bana o kitabın nasıl yapıldığını göstermiyor. Yere tam yeri. Serves as the starting point of Thaumcraft in which common knowledge is so. He. Manual detect desek olmuyor. Witcher desek Witcher'den bunlar yapmamız gerekecek. Yani şu Mysticraft neymiş? Ha, bunu geç. Bunlara gireceğiz de. Çok saçma bir şey bu ya. Ha, ben bunu nereden bulacağım ki arkadaş? Sen bunu bana vermedin. Neyse ben onu bölüm arasında bir bakarım arkadaşlar. Burayı da artık uğraşmasam iyi olacak da. Biraz büyüsün öyle. Şimdi o zaman ne yapacağız? Buna biraz ara vereceğiz. Thaumcraft'a giremeyeceğiz. Çünkü ben onu hani bulamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın da ona bir sonra gireceğim. İyice bakacağım ona. Çünkü malzemelerini falan iyice toparlamıştım. Ee, yapacak bir şey. Ars Magica'ya da bir, bir bakayım Ars Magica nasıl bir şeymiş. Ya çok Arch'ta bir şeyse Ars Magica Getting Started Arcane Compendium. Arcane yazar bilirsem bile Arcane Arcane Compendium. Bu da yapılamıyor. Çok güzel. O zaman e, biz aga Witchcraft'a devam. Çünkü Witchcraft'ta biraz malzeme toplamıştım. Şimdi ilk görev yapmaya yetecek kadar olduğunu düşünüyorum en azından. Yoksa ben iyice bir modları ezberlemek zorunda kalacağım. Benlik sıkıntı değil. Gayet de hoşuma giden bir durumdur aslında. Botania'da bekleyeceğiz. Hatta bir bakalım. Olursa Botania'yı hemen yapıveririm. Unknown status. Bunlar yetersiz arkadaşlar. Hani o çiçeğin ismini ben bulurum. Yaparız. Witchery. Fumes yapıcı. Fumes'taydık. yirmi beş tane Clay Jar ve Witchcraft Collection. Güzel. Şimdi Witch's Oven. Bizim demir sıkıntımız vardı buna girmek için. Demir sıkıntımızı hallettik en azından. Şimdilik Witch's Oven. Ne diyor? Demir. Sadece demir. Başka hiçbir şey yok. Demir alalım.
Iron var. Çek Iron bar'ı. Şöyle. Helmet değil. Hop. Witch's Oven. Tamam. Şimdi diğeri ise Clay Jar. Clay Jar'da üç adet cam ve bir tane clay'den oluyor. Tam tersi de olabilir, bilmiyorum. Soft Clay Jar, Clay Jar, Witcher. Ben neyle karıştırdım onu? Ben başka bir şeyle karıştırdım onu ama üstümde de gördüğünüz gibi toplamıştım. Şurada hemen arada şey vardı, hemen oradan topladım geldim. Benden kaç tane istiyordu bu arada, ona göre on tane istiyor. Güzel. Yani bu tam yetecek mi? Bu tam yetiyor. Biraz fazla. Biraz fazla. on tanesini hemen pişirilmiş istiyor değil mi? Aynen. Onu bir bekleyelim. Pişirilmişi hızlı oluyor gibi gibi olmuyor gibi. Şimdi bu neydi? Bu Witcher'ıydı. Ars Magica'nın şeyine geziyor lan burada. Gördüm kral. Benden kaçmaz o. Ha. Pickford. Ars Magica. Tamam. Şuna dokunmaya korkuyorum. Ama, ama yeterli bir şey olduğu zaman mecburen onu harcamak zorundayız. Kullanmak zorundayız. Ben ne konuşuyorum ya? Çok pardon. Dostum, şimdi dört tane aldık. Şu, şu hemen Witch's Oven'ı da şöyle yerleştirelim. Bunları kullanacağız bol bol. Hafiften hatırlıyor gibiyim bunları. Bunlar doğaya zarar falan veriyordu galiba. Ha, bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Vein Miner modu indirdim bir yedi on için. Normalde Ultimine ya da F T B, F T B Ultimine var. Ama bir yedi onda Vein Miner vardı. Vein Miner modunu indirdim. Ee, sadece elimde alet varken çalışıyor bu arada. Çok kötü bir şey vardı. Yani atattığım tuşa tıklıyorum, basıyorum, hiçbir şey yok. Elimde kılıç varken de yapmıyor. Çok güzel. Çünkü ben bire basıyormuşum. Bakın şu an basıyorum ve şu an ama çalışıyor işte. Ağaçlar da çalışıyor ben. Ağaçları o şekilde kurtardım. Ee, ödülümüzü alalım. Eyvallah. Şimdi Mutandis Mutation. Mutandis istiyor benden. Ve galiba biz yavaş yavaş ava çıksak iyi olacak. Witch's Cauldron'a Exhale of the Horned One atacağız. Bu ne? Herhangi yakacak bir şey. Clay. Clay nereden çıktı lan? Şuna clay, şunu clay dedim kaldı. Herhangi bir sapling.
Bu arada şuna bir tekrar bir bakalım. Atıyor, bu doldurmuyor. Hepsi bağlı, sıkıntı olmadan. Güzel. Şimdi bunu buraya at. Bunu at. Bunu at. Şimdi ne diyordu la, ben unuttum. Ha tamam. Şimdi şu akasyayı kullanacağım. Yakacak olarak da şuradan. Ver kral şunu, sen burada dur. Seni buraya koyuyoruz. Seni buraya koyuyoruz. Sana da veriyoruz küsküyü. Bir tane bundan lazım. Bir tane yumurta lazım. Tavuk. Birden fazla yapmıyorum. Tam çıkmıyor. Bunun yüzdesi mi var? Bunun bir yüzdesi var o zaman. Her ağaç olmuyor mu yoksa? Her ağaç olmuyormuş. Akıllı bir baksana biraz. Ya yarısını yapayım şunu ya. Ya yumurta lazım. Biraz sıkıntı olacak gibi ya. Çünkü ben ha, hiçbirini öldürmedim ama etrafta yumurta tavuk bile görmedim. Yani gezerken gördük de buralarda yok. Domuzlar, koyunlar. Daha çok domuz. Şurada bir maden var da onu boş ver. Hmm. Tavuk yok. İki tane gördüm atmıştım, videoda gözüküyor mu bilmiyorum da. İki tane yumurtayı falan fırlatmıştım. Keşke fırlatmasaydım diyorum şu. Şeyleri bir kontrol edelim. Herhangi bir yumurta yok. Şunları da bir kıracağım. Bunlar sinirimi bozmaya başladı. Arkadaş büyür diye koyduk. Bunlar da büyümedi. Yumurta. Yumurta. Üç taneden bir tane çıktı. Demek ki şey değilmiş. Bunun içine su koyacağım. Bunun altına ateş vermek gerekiyor muydu ama? Mutandis için. Bunun altına ateş vermek gerekiyor olabilir. O sıkıntı değil. Lavımız var da lavımızı gömçürürüz hemen altına. Sen daha burada bunları yapıyorsun. Gel bakayım. Al. Ee, yumurta lazım.
Yani hiçbir şey yapamamak o kadar çok canımı sıktı ki şu anda yani. Vampire'e giremiyoruz. Yani şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Sıkıldık kaldık. Aura Skate diyor. Getting Start diyor. Aura Crystal White diyor. Onu bulmamız gerekiyor madende. Ee, Blood Magic diyor. Ona girebilirim. Blood Altar. Yapabilirsek giyeyim hemen. En azından bir görevlere bir şey yapmış oluruz. Yani elmasımız, hani bu moda da girelim hadi. Yani elmas yok ama yapacak bir şey de yok. Bir tane elmasımız var. Ha, buna da kullanılır hani. Şurada var mı ısıtılmış taşımız? Yok. Sen şimdi bana buradan iki tane, dört tane istiyorsun. Kömürün hepsini kullanak ya. Sen çık. Tinker Construct yoktu değil mi lan bunda? Hiç uğraşamayacağım, yoktur. Bunu yapacağız ama bunlar için Blood Rune de yapmamız gerekiyor. Blank Slate yapacağız. Bu kan kullanacak. Ee, sonra Eldritch Blood Orb yapacağız. Bu tier üçü ama bunun tier birini yapmamız lazım. Ve zor. Sacrificial Knife. Bunun nasıl yapıldığını ezberleyeyim. Tamam. Sana çökeceğim. Sana çökeceğiz. Bütün tuşlar elim karıştı şu an, bir saniye. Gel. Şöyle. Şöyle. Blood Altar'ı yaptık. Ee, şimdi Sacrificial Dagger mıydı adının? Sacrificial Knife. Sacrificial Caps Lock'la basmışım işte. Sacrificial Knife. Kolay kolay ama bir sorun var. Bir sorun var. Şu kirvelerden oluyor mu? Eğer oluyorsa sen benim kurtarıcımsın. Maalesef. Kumum var mı hiç benim? Benim hiç kumum var mı? <laughs> Normal kumum yok. üç, dört, beş tane kum gerekiyor. Bu bölümde hiçbir şey yapamadık. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.